Bir zamanlar küçük bir köyde Bobo adında bir köpek yaşarmış. Bobo, yumuşacık kahverengi tüyleri ve büyük parlak gözleriyle çok sevimli bir köpekti. Her gün köyde koşar, çocuklarla oynar ve tüm köylülerle arkadaşlık yaparmış. Bobo'nun en sevdiği şey çocuklarla top oynamaktı. Bir top atıldığında Bobo hızla koşar ve topu yakalayıp geri getirirdi. Çocuklar, "Bobo sen harikasın," diye bağırarak onu alkışlarlarmış. Bobo buna çok mutlu olurmuş. Bir gün köyde tuhaf bir şey olmuş. Ormanın derinliklerinde yaşayan bazı hayvanlar kaybolmuş. Birkaç kuş, birkaç tavşan ve birkaç sincap ormanın içinde kaybolmuş ve kimse onları bulamıyormuş. Köy halkı çok üzülmüş çünkü kaybolan hayvanlar ormanın karanlık köşelerinde kaybolmuş ve nehrin kenarındaki yolda sıkışıp kalmışlar. Köyün ileri yaşta akıllı köpeği Maksimum, Bobo'yu gördü ve ona, "Bobo, hayvanlar kayboldu. Onlara yardım edebilecek cesur bir köpeğe ihtiyacımız var," demiş. Bobo hemen kararını vermiş. "Ben onları bulurum. Merak etmeyin," demiş ve büyük bir cesaretle ormana gitmeye başlamış. Köylüler Bobo'yu cesaretlendirip, "Bobo cesur bir köpek. Onlara yardım edeceksin," diye bağırmışlar. Bobo, köyün parkından ormanın girişine kadar koşmuş. Ormanın derinliklerine doğru ilerledikçe, rüzgarın sesi, ağaçların hışırtısı ve kuşların cıvıltısı ona bir yandan huzur verirken bir yandan da kaybolan hayvanların nerede olabileceğini düşünmesine neden oluyormuş. Bobo, ilk olarak tavşanları aramaya karar vermiş. Ormanın içlerine doğru ilerledikçe, ince patilerini dikkatlice yere koyarak yürümüş. Bir süre sonra, yüksek bir çalının arkasından bir tavşanın titrediğini fark etmiş. Tavşan çok korkmuş ve nereye gideceğini bilememiş. "Merhaba tavşan. Ne oldu? Neden bu kadar korkuyorsun?" diye sormuş Bobo nazikçe. Tavşan gözlerini açarak, "Bobo, ormanın içinde kayboldum. Yolda çok fazla ağaç var ve ben korktum. Nerede olduğumu bilmiyorum," demiş. Bobo gülümsemiş ve tavşanın yanına yaklaşmış. "Endişelenme, seni buldum. Şimdi seni güvenli bir şekilde köyümüze götüreceğim," demiş ve tavşanın yanına gitmiş. Bobo, tavşanı sırtına alarak birlikte yavaşça köye doğru yürümeye başlamış. Biraz ilerlediklerinde Bobo bir sincap görmüş. Sincap da kaybolmuş ve çok üzgün bir şekilde yere oturmuş. Bobo, sincaba yaklaşmış. "Merhaba sincap, senin de kaybolduğunu duydum. Yardım edebilirim," demiş. Sincap, "Bobo çok korktum. Orman çok büyük ve buralarda çok fazla ağaç var. Nerede olduğumu bilmiyorum. Lütfen bana yardım et," demiş.
Bobo, sincabı da yanına almış. Hiç korkma, seni de köye götüreceğim. Biz birlikte güçlüyüz, diyerek sincapla birlikte yoluna devam etmiş. Ormanın içinde yürürken Bobo'nun aklına başka kaybolan hayvanlar gelmiş. Birkaç kuşun da kaybolduğunu hatırlamış. Hızla kuşları bulmaya karar vermiş ve nehir kenarına gitmiş. Orada birkaç kuş çalıların arasında sıkışmış ve uçamıyormuş. Bobo hemen yanlarına gitmiş. Merhaba kuşlar. Size yardım edebilirim, demiş Bobo. Kuşlardan biri, Bobo, biz çok korktuk. Ama nehrin kenarında bir tuzak vardı ve biz oraya düştük, demiş. Bobo hemen kuşları kurtarmış. Onları dikkatlice yerden almış ve uçabilecekleri güvenli bir yere götürmüş. Bobo, tavşanları, sincapları ve kuşları tek tek köyüne geri getirmiş. Köy halkı Bobo'yu sevinçle karşılamış. Bobo, gerçekten harika bir köpeksin. Cesur ve yardımseversin, demişler. Bobo çok mutlu olmuş. Herkesin güvenliği benim için çok önemli. Herkesin yanında olmak ve yardımcı olmak beni çok mutlu eder, demiş. O günden sonra Bobo her akşam köyün parkında oyun oynarken köy halkı ona minnettarlıkla bakar, işte bizim cesur köpeğimiz Bobo, derlermiş. Ve Bobo her zaman köydeki herkesin dostu olmuş. Ormanın derinliklerinde kaybolan hayvanları bulmanın ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş ve arkadaşlarına yardım etmenin en güzel şey olduğunu anlamış. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak yeni çocuk hikayelerini, çocuk masallarını ve çocuk şarkılarını takip edebilirsin. Bizi desteklemek ve birlikte büyümek için abone olun. Kanalımıza girerek diğer hikayeleri izleyebilirsiniz. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere.